Merhaba arkadaşlar, Matematik Ütopyası'na hoş geldiniz. Çıkmış sorulardan işçi problemleriyle karşınızdayız. 2022'den bu yana TYT'de çıkmamış, YGS'lerde çıkmış. O yüzden o soruları çözeceğim. Ama 2023-2024'te çıkmış olabilir. O videoyu da ayrı açacağız. Bu çiçekçi 40 gül ve 55 papatya demetinden oluşan bir sipariş hazırladıktan sonra Aslı gül, Banu ise papatya demetlerini hazırlamaya başlıyor. Siparişi ilk ulaşan diğerine yardım ediyor diyor. 40 gül, Aslı gülü hazırlayacak. 2 dakikada hazırlıyormuş Aslı. 40 gülü 40 bölü 40 çarpı 2'den 80 dakikada hazırlar Aslı. Banu'ya geçtik. Banu papatyayı 4 dakikada hazırlıyormuş. 80 dakika Aslı yalnız çalıştığı için Banu'yu da yalnız hesaplayacağız. Banu 80 dakikada 80 bölü her biri 4 dakikadan 20 papatya hazırlar. Geriye kaç papatya kalır? 35. Bunlar 80 dakikada Aslı'nın gülü bitti. Banu da 20 papatya hazırladı. Geriye 35 papatya kaldı. Aslı 3 dakikada, Banu 4 dakikada hazırlamış. Bunların ekoku 12 dakika. 12 dakikada bu 4 tane, bu 3 tane. İkisi birlikte 12 dakikada 7 tane hazırlar. Geriye 35 tane kalmıştı. 35'i 5 katından 60 dakika sürer. 60 dakikada böyle birlikte çalışacaklar. 80 de ayrı çalıştılar. 60 artı 80'den 140 dakika dedik. Bir yumurta üretim çiftliğinde Ayhan ve Burcu yumurtaları kolilere dizme ve kolileri paketleme işlemi yapmaktadır. Ayhan dakikada 3, Burcu ise dakikada 4 koli dizmekte. Ayhan dakikada 6, Burcu ise dakikada 5 koli paketlemektedir demiş. Ayhan bir miktar koliyi yumurtaya dizip bu kolileri paketlemiş. Burcu ise bu süre boyunca 60 koli yumurta dizip kolileri paketlemiş demiş. Hemen bakalım. Dakikada 4 koli yumurta dizmiş. 60 koli için 1 dakikada 4 ise Banu 60'ı için 15 katından 15 dakikada dizer. Sonra bu 60 taneyi paketleyecek. Dakikada 5 tane paketlemiş. Dizme, pakete geçtik. 1 dakikada 5 koli. 60'ı için 12 dakikada böyle harcayacak. Toplamda 27 dakika. Ayhan 27 dakikada kaç tane yapabilir? Hemen bakacağız. Dizmesi dakikada 3 diziyor. Dakikada 6 paketliyor. O zaman 2 dakikada kaç dizer? 6. Dizdiği kadar paketleyecek. O yüzden burada bunun 2 katı kadar çalışacak. 27 dakika. Burada 2T çalışacaksa burada T çalışacak. Toplam 3T. 27 dakikaysa T 9 gelir. Burada 9 dakika, burada 18 dakika çalışacak. Dakikada 3 ise 18 çarpı 3'ten 54 tane dizer. 9 çarpı 6'dan 54 tane paketler. Yani cevabımız 54 dedik. Bu sorunun çözümü de bu kadardı. İşçi problemleri bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.